Merhabalar, bugünkü konuşmam Avrupa Komisyonu tarafından 1998 yılından günümüze kadar aday ülkelerin Kopenhag kriterleri kapsamında kaydetmiş olduğu ilerlemeyi değerlendiren yıllık raporlar üzerine olacaktır. 2016 yılına kadar ilerleme raporu olarak adlandırılan, sonrasında ise ülke raporu olarak anılmaya başlayan bu raporlar Avrupa Komisyonu'nun değerlendirmesini ve görüşünü yansıtan tek taraflı belgelerdir. Konuşmamı beşer yıllık dönemler halinde 5 bölümde tamamlamayı düşünüyorum. Bunlar sırasıyla 1998, 2002, 2003, 2007, 2008, 2012, 2013, 2017 ve son olarak 2018-2022 yıllarını kapsayan dönemler olacaktır. İlk olarak 1998-2002 yıllarını kapsayan ilerleme raporuyla başlayacak olursak 1998 yılında ilk kez hazırlanan raporda o dönem 1996 yılındaki verilere yer verilmiştir. 1996 yılındaki verilere baktığımız zaman tarım sektörü gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı %14 gibi bir rakama tekabül etmiştir ve aktif nüfusun ise %42'sini istihdam etmekteydi. 1997 yılında 50 milyon hektarlık toplam tarım alanının 4,5 milyon hektarı, yani yalnızca %10'unun sulanabildiği belirtilmiştir. Ve ayrıca 2015 yılında tamamlanması planlanan Güneydoğu Anadolu Projesi sulama programı kapsamında ise 1.7 milyon hektar arazinin de sulamaya açılacağı belirtilmiştir. 1997 yılındaki tarımsal yapıya bakacak olursak 4,5 milyon bir tarım işletmesi olduğunu görüyoruz ve tarım işletmelerinin de küçük ve parçacıl yapılardan oluştuğu belirtilmekte. Raporda dikkat çekilen noktalardan birisi Türkiye'deki tarım politikalarının müdahale fiyatlandırması, sübvansiyonlu girdiler, yatırım kredisi, özel ödemeler ve üretim primleri ve yüksek düzeyde ihracat yardımı şeklinde büyük iç desteğe dayandığını, büyük ölçüde müdahaleci politikaya dayandığının altı çizilmiştir. Türk tarımında küçük ve parçalılık durumu yanında kontrollerin düzeyinin daha doğrusu yetersiz yapıldığı belirtilerek laboratuvar altyapılarının eksik olduğu belirtilmiştir. Ve bunların düzeltilmesi ihtiyacı olduğu da belirtilmiştir. 1997 yılına kıyasla sektörün toplam gayri safi yurt içi hasılaya katkısı 2,8 puan artarak 1998 yılında 17,8 ile son 10 yılda ulaşılan en yüksek değer olmuştur o dönem. Tarımın istihdamdaki payı ise yaklaşık %43 gibi yüksek düzeydeliğini korumuştur. 1999 yılına gelecek olursak o dönem yayınlanan ilerleme raporunda dikkat çekici noktalardan birisi Türkiye'nin tarıma yönelik nispeten yüksek destek ve koruma verdiği olmuştur. Özellikle tahıl, şeker ve sığır eti üretici destekleri arasında yer alan başlıca ürünleri oluşturmaktaydı. Tarım sektörünün yeniden yapılandırılması da o dönem çözülmesi gereken önemli orta vadeli sorunlardan birisi olarak yerini almış. 2000 yılında yayınlanan ilerleme raporunda tarımsal işletme büyüklüğünün ve ortalama verimliliğin uluslararası standartlara göre düşük olduğu belirtilmiştir. Türk hükümetinin yeni yaklaşımının destekleme fiyatlarını enflasyon hedefi doğrultusunda düşürmek ve tarım sektörüne verilen sübvansiyonlu kredilere son vermek olduğu ifade edilmiştir. 2001 yılında yayınlanan ilerleme raporunda da en çarpıcı hususlardan birisi tarım sektöründeki devlet etkisinin azaltılma yolunda olduğu ve destekleme fiyatları sisteminin doğrudan gelir desteği sistemiyle değiştirilme sürecinde olduğu belirtilmiştir. Bu konudaki en önemli tedbirler tütün ve şeker piyasalarının serbestleştirilmesi, tarım satış kooperatiflerinin özelleştirilmesi ve devlet bankaları üzerindeki siyasi etkilerin ortadan kaldırıldığının altı çizilmiştir. Kırsal kalkınmada dahil olmak üzere tarıma yapılan devlet desteği devlet bütçesinin yaklaşık %3,9'unu oluşturmuştur o dönem. Düşük gelir seviyeleri, bazı sektörlerdeki aşırı üretim, parçalanmış çiftlik yapıları ve çiftçilerin nispeten düşük eğitim seviyeleri Türk tarım sektörü için öne çıkan başlıca sorunlar olarak o dönem belirtilmişti. Hükümet tarım sektörlerinde üretkenliği ve etkinliği artırma ihtiyacının farkında oldu. Bu çerçevede Türkiye'de tarım sektöründe önemli bir reform sürecinin başladığı belirtilmişti. Çeşitli tarımsal destek mekanizmaları, girdi sübvansiyonları, tarımsal destek fiyatları, kredi sübvansiyonları kademeli olarak ülke çapında ayrıştırılmış hektar başına doğrudan gelir ödeme sistemiyle değiştirilmekte olduğu belirtilen konular arasında yer almıştır. Ancak atılan tüm adımların mevcut topluluk politikaları doğrultusunda gitmediğinin altı çizilerek açık bir yaklaşım farkı olduğu belirtilmiştir.
2002 yılına gelecek olursak 1997-2001 döneminde tarım sektöründeki istihdam 1997 yılında %40,8'den 2001 yılına gelindiğinde %35,4'e gerilemişti. Hizmet sektöründeki istihdamın payı ise 1997'de %35,1'den 2001'de %41'e yükselmişti. 1997-2001 döneminde tarım sektörünün toplam gayri safi katma değer içerisindeki payı %13,8'den %12,1'e gerilemiştir. 2003 yılında yayınlanan raporda tarım sektöründeki katma değer ve istihdam payındaki önemli düşüşe rağmen tarımın hala önemli bir sektör olduğu belirtilmiştir. Toplamda kırsal kalkınma da dahil olmak üzere tarıma verilen devlet desteği 2002 yılında devlet bütçesinin yaklaşık %1,3'ünü temsil etmiştir. Gördüğünüz gibi ciddi bir düşüş olduğunu görmekteyiz. Çiftçi ve arazi kayıt sisteminin uygulamaya başladığı belirtilerek yaklaşık 2,5 milyon çiftçi, yani bunlar toplam çiftçi sayısının %62'sine karşılık gelmekte ve yaklaşık 14,4 milyon hektar tarım arazisi, bu da toplam tarım arazisinin %74'üne karşılık gelmekte, kayıt altına alındığı söylenmiştir.